Yalnız şaka bir yana benim artık yavaş yavaş ayaklanıp sokağa çıkmam lazım.
Hmm, hayatta olmaz. İyileşmedin daha.
Ne yapayım? Evimin babası mı olayım? Yemek mi pişireyim, temizlik mi yapayım, çamaşır mı yıkayayım? Sabahtan beri oturuyorum, iki kızım var, biri çay mı verdi bana?
E sen istedin de getirmedin mi baba yani?
Şaka. Telefon çalıyor. Orada ver. Heh. Kim? Efendim?
Kimmiş baba?
Ee, sanırım bir yanlışlık olacak, evet. Tanıyorum Kerem'i.
Bir şey mi olmuş baba Kerem'e? Ne oldu?
Anlatırım sana. Hemen geliyorum.
Kimle konuştun? Kerem'e bir şey mi olmuş?
Benim hemen çıkmam lazım.
Ne olmuş?
Yok kızım. Yok.
Baba çıkamazsın tek başına. Ben de geleyim seninle.
Ne alakası var? Hiçbir yere gelmiyorsunuz. Siz evde kalıyorsun.
Geleceğim.
Ben gidiyorum. Siz evde kalıyorsunuz. Arayıp haber vereceğim, anlatacağım size, merak etmeyin. Tamam kızım.
Dönmüş müdür acaba?
Bilmem ki.
Hı hı. Eminim.
Nasıl eminim?
Yani ben de bilmiyorum işte. Belki de gitmemiştir hiç. Belki bize yalan söylüyordur. Belki bir süreliğine ortalıktan kaybolmuştur.
Neden böyle bir şey yapsın ki?
Bilmem. Sen söyle.
Ben mi söyleyeyim?
Hı hı. Aklına gelmiyor mu bir şeyler?
Hayır.
Doğru gerçi. Nereden gelecek ki?
Ya sen bugün niye böyle konuşuyorsun? Bir tuhafsın.
Yo. Tuhaf falan değilim. Sadece sesli düşünüyorum.
Bir arasak mı acaba?
Kimi? Babamı mı?
Hı hı. Yani başka nasıl öğreneceğiz?
Doğru gerçi. Yani Kerem'i arayamayacağımıza göre tabii ki de babamı arayacağız değil mi? En iyisi ben bir arayayım babamı. Açmıyor.
Bak sana kahve yaptım.
Sağ ol.
Ya kusura bakma. Az önce sana biraz kötü davrandım galiba.
Önemli değil.
Ama biliyorsun işte. Yani babam Kerem deyince ben de yeni şarteller attı. Kerem'i duyunca dayanamıyorum.
Bir daha arasak mı?
Aradık o kadar. Açmadı babam. Yani artık bizi beklemek düşüyor. Evde bekleyeceğiz böyle. Baba! Ne oldu? Niye çağırmışlar seni? Dönmüş mü Kerem yoksa?
Aa, Kerem, o Kerem değil. Kerem Altın Sayar. Sayar, Sayar. Ben ee, o Sayar, bu Sayar hani. Ben de aslında önce bizim Kerem sandım. Karıştırmışım. Ee, şeymiş mevzuda tiyatro provası yaparlarken bir sorun olmuştu. Ona çağırmışlar.
E niye haber vermiyorsun babacığım? Ya öldük biz de burada meraktan.
Aa, haklısın kızım. Olmadığı fırsat haber veremedim. Affedersin, haklısın. Kusura bakma.
Tamam neyse. Hadi iyi geceler, ben odaya çıkayım.
Hadi iyi geceler kızım. E hadi. Sen de çık odana. İstirahat et. Ben de biraz dinleneyim bari.
İyi geceler.
İyi geceler babacığım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.